Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Arkadaşlarım Pamukcuğum, Limoncuğum, Kuzucuğum. Bu akşam sizlere Ağustos Böceği ile Karınca masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, güzel bir yaz mevsimiymiş. Tüm hayvanlar neşe içinde bu güzel mevsimin tadını çıkarıyorlarmış. Şarkılar söyleyip oyunlar oynuyorlarmış. Hem çalışıp hem de güzelce karınlarını doyuruyorlarmış. Bir de eğlenmeyi daha çok seven bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği sürekli tembel tembel yatar, keman çalar, şarkı söylermiş ve hiç çalışmazmış. Tüm gününü hep bu şekilde geçirirmiş. Ağustos böceği kemanını çalıp şarkılar söylerken ağaçların arkasından bir ses duymuş. Çok merak etmiş. Bu ses nereden geliyor ve kimden geliyor diye. Hemen ağacın üzerine çıkıp sesi iyice dinlemiş. Ve sesin geldiği yerde bir karınca sürüsü sıraya girmiş ve her biri ağaçlardan topladıkları kendilerinden ağır meyveleri ve otları taşıyorlarmış. Ağustos böceği şaşkınlıkla karıncaları izliyormuş. Şu karıncaları anlamak çok zor. Neden bu kadar çok çalışıyorlar ki? Anlamıyorum, demiş kendi kendine. O sırada kendisine doğru gelen karıncayı fark etmiş. Zavallı karınca çok yorulmuş. Onun için birazcık dinlenmesi gerekiyormuş. Ağustos böceği
Taşınıyor musunuz acaba?
Yo.
Yoksa ormana bir felaket gelecek de ondan mı kaçıyorsunuz?
Yo.
O zaman ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Yuvamıza yiyecek taşıyoruz.
Ha, anladım. Akşama bayağı kalabalık misafirleriniz var demek ki.
Kış için yiyecek biriktiriyoruz.
Kış için yiyecek mi biriktiriyorsunuz? Niye ki? Hem daha kışa çok var. Ne bu telaş? Gezin, tozun, eğlenin. Şu güzel yaz günlerinin tadını çıkartın.
Ya öyle mi? Kış gelince ne yapalım peki?
Kışın da eğlenecek bir şeyler buluruz canım.
Aklın fikrin eğlencede. Kışın ne yer ne içeriz diyorum.
Onu kış gelince düşünürüm ben. Şu an yaz mevsimindeyiz ve her yer bol bol yiyecek dolu.
Demiş. Karıncanın çalışması gerekiyormuş. Onun için yoluna devam etmeliymiş.
Benim arkadaşlarıma yetişmem gerek. Şu çekirdeği sırtıma almama yardım eder misin acaba?
Benim gibi bir şarkıcı, bir sanatçı böyle ağır işler yapmamalı.
Karınca çok sinirlenmiş. Ağustos böceği karıncanın bu durumuna biraz üzülmüş ve karıncaya yardım etmiş. Karınca Ağustos böceğine teşekkür edip yoluna devam etmiş. Daha sonra Ağustos böceği ağaca yaslanmış, yemeğini yemiş ve kemanını eline alıp şarkılar söylemeye devam etmiş. O sırada sesleri duyup evinden çıkan minik sincap
Yeter, yeter, ne olur yeter. Git şarkını başka yerde söyle. Dinlenmeye çalışıyorum burada.
demiş. Ağustos böceği kemanını da alıp oradan hemen uzaklaşmış. Günler gelip geçiyormuş. Karıncalar hiç durmadan çalışıyorlarmış. Ağustos böceği de yine aynı şekilde yemek yiyip kemanını çalıp şarkılar söylüyormuş. <sighs> Güzel sıcak günler bitmiş. Kış gelmiş. Her yer bembeyaz karlar içindeymiş. Ağustos böceği şarkı söyleyemez hale gelmiş. Soğuktan çok üşüyormuş. Ve karnı da çok acıkmış. Ama hiç yiyeceği yokmuş. Çünkü tüm yazı tembel tembel oturup keman çalarak ve şarkı söyleyerek geçirmiş. Kış için hiç hazırlık yapmamış.
Ama bu şekilde eğlenirken küçük komşusu karınca tüm yazı kış hazırlığı yaparak geçirmiş. Ağustos böceği bunu hatırlamış ve aklına karınca komşusundan yardım istemek gelmiş. Ve karıncanın yuvasına doğru gitmiş. Ve Ağustos böceği karınca dostuna seslenmiş. Karıncadan kendisine yardım etmesini istemiş. O sırada sesleri duyan kraliçe karınca küçük karıncanın yanına gelmiş. Küçük karınca olanları kraliçeye anlatmış. Kraliçe karıncaya
Kapımıza kadar gelip yardım isteyen kim olursa olsun geri çevirmemeliyiz.
demiş. Ve bütün karıncalar hemen yuvalarından çıkıp Ağustos böceğine yardım etmişler. Ağustos böceği açlıktan ve soğuktan hasta olmuş ve bayılmış. Karıncalar hemen Ağustos böceğini yuvalarına almışlar. Ona günlerce bakmışlar. Yemek vermişler, su vermişler ve Ağustos böceği iyileşmiş. Ve bütün karıncalara yardım ettikleri için çok teşekkür etmiş. Minik dostu karıncanın yanına gelmiş. Ağustos böceği,
Size çok büyük haksızlık ettim. Siz yazın çalışırken ben bütün yaz oturup şarkı söyledim. Üstelik sen beni uyarmıştın ama ben seni ciddiye almadım. Çok pişmanım.
Bu sana büyük bir ders olsun. Biz de biliyoruz bütün yaz gezip eğlenmeyi. Ama ileriyi de düşünmek zorundayız. Eğer yazın yiyecek biriktirmeseydik, şimdi biz de seninle aynı durumda olabilirdik.
karıncalar Ağustos böceğine hiç yiyeceği olmadığı için biraz yiyecek vermişler. Ağustos böceği
Her şey için teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtardınız. Bunu hiç unutmayacağım. Ve bundan sonra asla tembellik yapmayacağım.
demiş. Karınca ile Ağustos böceği o günden sonra çok güzel arkadaş olmuşlar. <sighs> Aynı bizim gibi.
Masal da burada bitmiş. Bitti. Hadi çocuklar. Şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa! Yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Mua.